Simurg Online Eğitim Platformu'na hoş geldiniz. Ben Yağmur Karan, astronomi eğitmeniyim. Bugün sizlere uzay çalışmalarının geçmişi, bugünü ve geleceğinden bahsedeceğim. Evet, ilk olarak geçmişte yapılan uzay çalışmalarına bakalım. Ama ilk öncelikle size bu resimden bahsetmek istiyorum. Uzay çalışmalarında insanlar uzaya gitmeden önce tabii ki de bunun hayalini kuruyorlardı ilk önce. Günümüzden yaklaşık 2500 yıl, 3000 yıl önce bile milattan önceki dönemlerde antik Yunan düşünürlerinin uzaya çıkmanın hayalini kurduğunu biliyoruz. Bu gördüğünüz resimde tarihteki ilk bilim kurgu filminden bir sahnenin yeniden tasarımı aslında. Ay'a Seyahat isimli bir film, Georges Méliès'in çektiği ve 1902 yılında çekiyor bunu ve Ay'a yolculuğu anlatan bir film. Aynı zamanda Georges Méliès'in hayatını öğrenmek istiyorsanız size Hugo isminde bir filmi de yine önerebilirim. Oldukça keyifli bir film. Georges Méliès'in bu filmi ve başka filmleri nasıl çektiğini anlatıyor. Peki hayalden gerçeğe dönecek olursak uzay çalışmalarındaki önemli ilklere bakalım. Evet, uzaya fırlatılan ilk yapay uydu Sputnik 1 uydusu. 4 Ekim 1957 tarihinde uzaya fırlatılıyor ve yaklaşık 2 kilogram ağırlığında bir deniz topu büyüklüğünde diyebiliriz ve 21 gün çalışıyor. Ve tek yaptığı iş aslında bu duyduğunuz bip sesini çıkarmak. Ama 1957 tarihinden bahsediyoruz ve o dönemin teknolojisi için gerçekten büyük bir başarı. Uzaya fırlatılan ilk yapay uydu Sputnik 1. Peki uzaya yollanan ilk canlı Laika isimli bir köpek. Sputnik 1'i de Laika'yı da Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği uzaya yolluyor. O dönemin Rusya'sı diyebiliriz. Sputnik 2 3 Kasım 1957 tarihinde fırlatılıyor ve Laika içine konulduğu için fark ettiyseniz ağırlığı, uzay aracının ağırlığı bir anda oldukça arttı. 500 kilogram ağırlığa çıkıyor. Çünkü Laika'yı koruyacak bir kapsül de inşa ediliyor. Uydu 162 gün çalışıyor ancak Laika birkaç saat içerisinde maalesef yaşamını yitiriyor. Bilim insanları bunu şu şekilde anlıyorlar. Laika'nın kalp atış hızlarının hızlandığını, kapsülün içindeki çünkü sıcaklığın arttığını fark ediyorlar. Bir süre sonra da Laika'nın kalp atışı gelmemeye başlıyor. Buradan da maalesef Laika'nın öldüğünü anlayabiliyorlar. Dolayısıyla uzaya yollanan ilk canlı maalesef başarılı bir şekilde geri dönemiyor. Peki canlıdan sonra uzaya çıkan ilk insanı söyleyecek olursak Yuri Gagarin 12 Nisan 1961 tarihinde uzaya çıkan ilk astronot, daha doğrusu kozmonot unvanını kazanıyor. Yaklaşık 2 saat süren bir uçuş gerçekleştiriyor ve dünyanın etrafında bir tur atıyor. Şimdi tarihe dikkatinizi çekmek istiyorum. 12 Nisan 1961 tarihi.
İkinci insan ise, uzaya çıkan ikinci insan ise daha bir ay geçmeden Amerika tarafından yollanıyor. Çünkü o dönemde Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği ile Amerika arasında büyük bir anlaşmazlık var. Buna Soğuk Savaş deniliyor. İki ülke gerçekten işte toplar, tüfeklerle cephede savaşmıyorlar. Ancak iki ülke arasında sürekli bir anlaşmazlık, sürekli bir gerilim var. Ve bu tabii uzay çalışmalarına da yansıyor. Çünkü uzay çalışmaları günümüzde de bu şekildeydi, geçmişte de böyle. Çok ileri teknolojiyi kullanıyor. Dolayısıyla teknolojiyi ileri düzeyde kullandığı için, hatta bizzat teknolojinin ilerlemesini sağladığı için hangi devlet uzay çalışmalarında bir ilki başarırsa, büyük bir projeyi başarılı bir şekilde gerçekleştirirse bu o devletin de güçlü olduğunu da gösterecek aynı zamanda. Dolayısıyla o dönemde Rusya ile Amerika arasında gerçekten çok büyük bir çekişme var. Bu çekişmeyi de dediğim gibi uzaya yollanan ikinci insandan görebiliyoruz. 12 Nisan'daydı birinci insanın yollanması. Alan Shepard uzaya çıkan ikinci insan ise 5 Mayıs 1961 tarihinde daha bir ay bile geçmemişken üzerinden uzaya yollanıyor. Burada gördüğünüz 7 astronota Merkür Yedilisi deniliyor. Çünkü Amerika Uzay ve Havacılık Dairesi biliyorsunuz NASA ilk defa bir astronot yetiştirme programı açıyor ve 7 tane astronot adayını seçiyor. Alan Shepard da bu adaylardan biri ve uzaya çıkan ikinci insan olarak bir başarı gerçekleştiriyor. Peki neden 7 kişiler? Bu yüzden Merkür Yedilisi deniliyor ama neden Merkür deniliyor? Çünkü Merkür isimli bir roketle uzaya çıkıyorlar. Ve Alan Shepard da 15 dakikalık bir uçuş gerçekleştiriyor. Böylece uzaya çıkan ikinci insan unvanını alıyor. Geriye kalan 6 kişi de ilerleyen tarihlerde uzaya, hatta Ay'a bile gideni oluyor. Peki uzaya giden ilk kadın astronota bakacak olursak Valentina Tereshkova, yine Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği, yani o dönemin Rusya'sı uzaya yolluyor Valentina'yı 16 Haziran 1963 tarihinde ve dünya etrafında 48 tur atıyor, 3 gün uzayda kalıyor. O dönemde uzaya çıkan bütün astronotların toplamda uzayda kaldığı süreden daha fazla süre uzayda kalıyor. Dolayısıyla o dönem için böyle bir rekora da sahip Valentina Tereshkova. Aynı zamanda da uzaya çıkan ilk sivil kişi kendisi. Bu ne demek oluyor peki? Geçmişteki bütün astronotlar askeri kökenliydi ama Valentina Tereshkova öyle değil, bir asker değil. Hatta kendisi tekstil fabrikasında bir işçi. Rusya genelinde işte başvurular açılıyor uzaya ilk kadın astronotu yollamak için. Binlerce kişi başvuruyor. Valentina Tereshkova da bunlardan biri. Ve eğitimlerde en iyi sonucu o verdiği için o ilk kadın astronot olarak seçiliyor ve tarihe de adını bu şekilde yazdırıyor. Peki ilklere, önemli adımlara bakıyoruz dedik uzay çalışmalarında. Ay'a yolculuktan bahsetmezsek olmaz. Çünkü biliyorsunuz Ay bize en yakın gök cismi. Sadece 384.400 kilometre ötede. Bu oldukça küçük bir değer çünkü diğer gök cisimleri daha uzaktalar. Ama insanlı uzay araçlarının gittiği en uzak nokta uydumuz Ay. Bu günümüzde de hala bu şekilde değişmedi. İnsanlar, astronotlar en uzak Ay'a gitti. Peki Ay'a ilk ayak basan kişi kim? Neil Armstrong. 20 Temmuz 1969 tarihinde Ay'a ayak basıyor ve dünya dışında başka bir gök cismine ayak basan ilk kişi olarak da tarihe geçiyor. Peki ayak bastığında ne diyor? Bu ünlü sözlerini söylüyor.
It's one small step for man, one giant leap for mankind.
Evet, görüntü oldukça eski çünkü 1969'ların teknolojisi. Ama şurada Ay modülünün bir parçasını görüyorsunuz. Bu da Neil Armstrong. Ay modülünden Ay'ın yüzeyine iniş yapmak için bir küçük adım yeterli. Bu yüzden benim için küçük diyor ama insanlık için büyük bir adım. Peki bu sözün anlamı ne? Dediğim gibi Ay modülünden iniş yapmak için bir adım yeterli, bir küçük adım. Ama gerçekte öyle değil tabii ki de. NASA'nın kuruluşundan Ay'a ilk insanı yollayıncaya kadar geçen sürede yarım milyon insan çalışıyor. Dolayısıyla bu sadece Neil Armstrong'un değil, aslında bir sürü bilim insanının, mühendisin ortak bir ürünü, başarısı. Bu yüzden de insanlık için gerçekten de büyük bir adım. İlk defa başka bir gök cisminde çünkü insanlığın ayak izi bırakılıyor. Peki toplamda Ay'a 24 kişi gidiyor. Bunların arasından 12'si ise Ay'a ayak basıyor. Burada Neil Armstrong'u görüyorsunuz. İkinci ayak basan kişi Buzz Aldrin ve Michael Collins. Michael Collins Ay'a ayak basmıyor. Çünkü o Ay'ın etrafında dolanan yörünge aracını kullanıyor. Diğer iki astronot ise Ay modülüyle Ay'ın yüzeyine iniş yapıyor ve sırasıyla Ay'ın yüzeyinde deneylerini gerçekleştiriyorlar. Bu yüzden ayak basan 24 astronot, pardon, Ay'a giden 24 astronot ama Ay'ın üzerinde yürüyen 12 kişi. Aradaki sayı farkının nedeni bu. Peki bu 24 astronot Ay'ı ziyaret ediyor dedik. Bunu 1969 ile 73 yılları arasında gerçekleştiriyorlar ve bu program Apollo programı olarak anılıyor. Apollo 11 Ay'a insanlı ilk inişti. Neil Armstrong'un Ay'a ayak bastığı ilk görev. Bunun öncesinde de ama Ay'a dair yapılmış görevler var. Sonrasında da var. Peki Ay'da astronotlar neler yapıyorlar? Çeşitli deneyler gerçekleştiriyorlar. Ay'ın yüzeyinde mesela bir ay taşıtı dediğimiz arabaya benzer bir aleti de kullanıyorlar. Aynı zamanda Ay'ın yüzeyinden 400 kilogram kaya ve toprak örneği getiriyorlar. İlerleyen dakikalarda bunun öneminden tekrar bahsedeceğim ama şu an şunu söyleyebilirim. Dünya dışında toprağını en iyi tanıdığımız ikinci gök cismi diyebiliriz Ay için. Bu kadar çok örnek getirildiği için. Peki burada da sakar astronotları görüyorsunuz. Ayın yüzeyinde astronotları ilk önce düşürüyorlar. Daha sonra da kalkmalarını istiyorlar. Tabii gerçekten sakar değil aslında bu astronotlar. Peki neden böyle bir şey yapıyorlar? Şimdi Ay'daki çekim kuvveti dünyadakinden 6 kat daha düşük. Dolayısıyla oraya gittiğimizde hissettiğimiz çekim kuvveti daha az. Ama aynı zamanda astronotların kıyafetleri de oldukça katmanlı. 13 katmandan oluşuyor. Bu yüzden de hareketi oldukça kısıtlayıcı. Ve Ay'da astronotları yokuş yukarı, yokuş aşağı ve düz zeminde yürüterek onların denge yapılarına bakıyorlar. El göz, beden göz ve beden el koordinasyonlarına bakarak Ay'da astronotların nasıl hareket ettiklerini inceliyorlar. Böyle değişik bir deney de gerçekleştiriliyor Ay'da.
Peki geçmişteki uzay çalışmalarından bahsettik. Günümüze gelelim. Günümüzde yapılan önemli uzay çalışmaları nelerdir onlara bakalım. Evet, Uluslararası Uzay İstasyonu günümüzdeki en büyük projelerden biri. Şimdi geçmişte astronotlar Ay'a gidiyor dedik. Peki günümüzde nereye gidiyorlar? Uluslararası Uzay İstasyonu'na gidiyorlar. Uluslararası Uzay İstasyonu 20 Kasım 1998 tarihinde uzaya fırlatılıyor. 6 kişilik kapasitesi var. Yani aynı anda 6 astronot uzay istasyonunda yaşayabiliyor. Ve dünyanın yüzeyinden 400 kilometre yüksekte sürekli dünyanın etrafında dolanıyor. Bir günde 15 tur atıyor. İzmir-Kars arası mesafeyi 3 dakikada alabilecek kadar hızlı. Aynı zamanda da insan yapımı uzayda bulunan en büyük cisim Uluslararası Uzay İstasyonu. Bir futbol sahası büyüklüğünde. Yapımında ve varlığını sürdürmesinde yaklaşık 15 ülke bir arada çalışıyor. Bu yüzden uluslararası diyoruz. Bu haritada da hangi ülkeden kaçar astronot uzay istasyonuna çıkmış bunu görüyorsunuz. Uluslararası kısmına dikkatinizi çekmek istiyorum. Çünkü artık günümüzde ve gelecekteki işlerde de bilim insanları, ülkeler şunu fark ediyorlar. Uzay mühendisliği demiştim ileri teknolojiyi kullanıyor. Dolayısıyla oldukça pahalı bir alan. Dolayısıyla artık bilim insanları uzay çalışmalarında başarılı projeler gerçekleştirebilmek için işbirliğine giriyor. Yani geçmişteki ülkelerin tek tek ayrı çalışmalar yapması, rekabet, uzay yarışı birazcık geride kaldı. Artık ülkeler deneyimlerini, maddi imkanlarını birleştirip daha uzun soluklu başarılı projelere imza atıyorlar. Uzay istasyonu da bunun en güzel örneği, 20 yılı aşkın bir süredir uzayda başarılı bir şekilde görevini gerçekleştiriyor. Peki uzay istasyonunda astronotlar neler yapıyorlar? Orada mikro kütle çekimi bulunuyor. Yani kısaca bunu anlatmak gerekirse astronotlar oraya gittiğinde yer çekimi yokmuş gibi hissediyorlar diyebiliriz. Dolayısıyla bu bizim dünyada öyle yaşayabildiğimiz ve detaylı inceleyebildiğimiz bir ortam değil. Ama Uluslararası Uzay İstasyonu'nda işte astronotlar bunu yapabiliyorlar. Her şey az önce gördüğünüz gibi havada uçuşuyor. İşte astronotlar yiyecekleri, hatta su damlası bile damla olup yüzeye düşmüyor. Bakın top şeklinde böyle havada kalıyor. Dolayısıyla astronotlar bu mikro kütle çekiminde çeşitli deneyler gerçekleştiriyorlar. Hatta orada topraksız tarım bile yapıyorlar. Günümüzde artık dünyada da Uluslararası Uzay İstasyonu'nda da toprak olmadan bitki yetiştirilebiliyor. Bitkinin topraktan alacağı besini ve suyu siz dışarıdan ona verdiğinizde gayet sağlıklı bir şekilde büyüyebiliyor. Buradaki deneyimler de gelecekteki çalışmalarda zaten kullanılacak. Peki uzay istasyonu üzerinden kırılan rekorlara bakalım kısaca. Uzayda en uzun süre kalan kadın astronotu görüyorsunuz. Christina Koch. Hatta 2-3 ay önce haberlere de çıktı, belki görmüşsünüzdür. 328 gün uzayda, yani Uluslararası Uzay İstasyonu'nda kalıyor ve uzayda en uzun süre geçiren kadın astronot olarak tarihe adını yazdırıyor.
Aynı zamanda Peggy Whitson'dan da bahsetmek istiyorum. Kendisi birçok rekorun sahibi. Uzayda toplamda en uzun süre kalan kadın astronot Peggy Whitson. Peki toplamda ne demek? Peggy Whitson birden fazla kez uzay istasyonuna çıkıyor. Her çıkışında belli bir süre uzay istasyonunda kalıyor ve bunları topladığımızda 665 gün ediyor. Dolayısıyla uzayda en uzun süre kalan kadın astronot unvanına sahip. Aynı zamanda uzaya çıkan en yaşlı kadın astronot 57 yaşındayken 2017 yılında uzaydan dönüyor, uzay istasyonundan ve aynı zamanda en çok uzay yürüyüşü yapan kadın astronot. 10 uzay yürüyüşü gerçekleştiriyor ve toplamda 60 saat 21 dakika uzay yürüyüşünde bulunuyor. Uzay yürüyüşü ne demek? Uzay istasyonu dışına çıkıyor astronotlar şu gördüğünüz beyaz kıyafetlerle ve çeşitli görevler gerçekleştiriyorlar. Peggy Whitson da yine bu rekora sahip. Yaşına ve bilgi donanımı sayesinde yaşına rağmen birçok rekora imza atıyor. Peki uzayda en uzun süre bulunan astronot ya da kozmonot kim? Kozmonot Rusya kendi astronotlarını kozmonot diyor. Rusya'dan Valery Polyakov 1994-95 yılları arasında yaklaşık 438 gün uzayda kalıyor ve uzayda kalan en uzun süre kalan astronot unvanını ediniyor. Burada ilk 5'i görüyorsunuz. Az önce bahsettiğim Christina Koch da 5. sırada yine kendisine yer buluyor. Peki uzay istasyonu günümüzde yapılan önemli çalışmalardan biriydi. Başka neler yapılıyor? Ay. Evet, geçmişte Ay'a insanlar yollandıydık Apollo görevleri kapsamında. Günümüzde peki ne yapılıyor Ay'a dair? İnsansız uzay araçları yollanıyor. Günümüzde birçok ülke Ay'a dair incelemeler yapıyor. O ülkeler Amerika, Rusya, Çin, Japonya, Hindistan, İsrail, Güney Kore ve 22 Avrupa ülkesinin birleşiminden oluşan Avrupa Uzay Ajansı, kısaca ESA deniliyor. Peki bu kadar çok ülke Ay'a dair çalışmalar yapıyor. Oraya uzay aracı, hatta gezici robotlar yolluyorlar. Peki ne gibi sonuçlar elde edildi? Ay'a dair iki tane önemli keşif yapıldı. Birincisi Ay'ın kuzey ve güney kutuplarında yüzeyinin altındaki oyuklarda su buzu keşfedildi. Aynı zamanda da Ay'ın yüzeyinde bir element var. Helyum 3 dediğimiz bir madde, element bu. Helyum 3 dünyada maalesef oldukça fazla miktarda bulunmuyor ama Ay'da bulunuyor. Peki helyum 3 elementi neden bu kadar önemli? Şimdi gelecekte bilim insanları başarılı bir füzyon reaktörü yapmayı başarırsa, sağlarsa helyum 3 bu reaktörlerin yakıtı olabilir. Evet, günümüzde hala bilim insanları başarılı bir füzyon reaktörü yapmak için çalışmalarına devam ediyor. Peki füzyon reaktörleri nedir? Geleceğin enerjisi. Şu anki enerji üreten reaktörlerden daha avantajlı çünkü çevreye daha az zarar veriyor, hatta hiç zarar vermiyor, öyle diyebiliriz. Ve geleceğin enerji problemini gerçekten çözebilir bu füzyon reaktörleri. İşte bilim insanları şu an başarılı bir füzyon reaktörü yapmış olamasa da gelecekte bunu yapacaklar ve onun yakıt ihtiyacını da Ay'dan sağlayabiliriz. Dolayısıyla bu kadar çok uzay aracı yollanması sayesinde Ay'da bu iki önemli keşif yapıldı. Helyum 3 elementi ve su buzunun keşfedilmesi.
Peki günümüzdeki yine önemli projelerden biri gezegenler arası ilk küp uydu projesi Marco A ve Marco B. Şimdi bir Mars'a bir sonda yollanıldı. InSight isminde, burada onu görüyorsunuz. InSight Mars'ın yüzeyine iniş yapıyor, orada araştırmalar yapıyor. Ve bu InSight yollanırken roketin içerisine Marco A ve Marco B isimli küp uydular da eklendi. Küp uydu dediğimiz şey ne? Küçük uydular diyebiliriz kısaca. Zaten Marco'lar da yaklaşık bir evrak çantası büyüklüğünde, yaklaşık bu kadar büyüklükleri. Peki ne işe yarıyor Marco'lar? InSight Mars'ın yüzeyinde çalışıyor. Sinyal yolluyor Marco'lara, Marco'lar da dünyaya sinyal yolluyor. Yani iki gezegen arasında iletişim konusunda köprü görevi görüyorlar. Peki küp uydular ilk defa işte iki gezegen arasındaki bir görevde kullanıldı. Peki bu neden bu kadar önemli? Çünkü küp uyduları üretmesi çok kolay, maliyeti düşük, küçük boyuttalar, birkaç görev tanımlıyorsunuz ve bunu başarılı bir şekilde gerçekleştirme şansı artıyor. Dolayısıyla maliyeti düşürmesi artık dikkatleri çekiyor. Önceden küp uydular dünyanın yakın yörüngesinde, dünyanın yörüngesinde hareket edip bazı görevler yapıyorlardı. Bu görev sayesinde ilk defa gezegenler arasında da küp uydular kullanılmaya başlandı. Gelecekte de Güneş sisteminde birçok gök cismini araştırırken küp uyduların yine kullanılması planlanıyor. Bu da yine günümüzdeki önemli projelerden biri. Peki uzay çalışmanın geçmişine baktık, günümüze baktık. Şimdi birazcık gelecekteki projelerden bahsedelim. Evet, Ay'a gerçekten de bir geri dönüş var. Geçmişte 24 astronot gitti dedik. Günümüzde insanlar artık gitmiyor oraya. Robotik araçlar, yörünge araçları gidiyor dedik. Peki gelecekte ne yapılması planlanıyor? Gelecekte hem robotik araçlar hem de insanların tekrar gidilmesi planlanıyor. 2024 yılında NASA'nın açıkladığı tarihe göre 2024 yılında bu kez de Ay'a bir kadın astronot ayak basacak. Böylece ilk defa başka bir gök cismine ayak basan bir kadın astronot olmuş olacak. Bu görselde bir sürü ülkenin gelecekteki ay projelerini görüyorsunuz. Bazıları insanlı görevler, bazıları robotik görevler. Gelecekte birçok ay için planlanan proje var. Aynı zamanda ayda bir yaşam alanı kurulması planlanıyor. Evet, 2020'li yıllarda. Apollo görevlerinde hatırlarsanız ayın yüzeyinden 400 kilogram kaya ve toprak örneği getirildi demiştim. Dolayısıyla ayın toprağını biz gayet iyi biliyoruz. İşte ayın toprağını kullanarak orada 3 boyutlu yazıcılarla yaşam alanı inşa edilecek. Bu yaşam alanları böyle bir mağara, kovuk gibi düşünebilirsiniz. Güneşten gelen zararlı ışınlardan koruyacak astronotları, meteoritlerden koruyacak. Aynı zamanda içinde nefes alınabilir bir hava ve uygun sıcaklıkta bulunacak. Aynı zamanda uzay istasyonunda topraksız tarım yapmayı da öğrenmişti astronotlar. Dolayısıyla bu deneyimi oraya da taşıyıp beslenme sorunlarını da orada çözebilirler. Gelecekte gerçekten de ay toprağını kullanarak 3 boyutlu yazıcılarla yaşam alanı inşa edilmesi planlanıyor.
Peki başka ne gibi görevler var Ay'a dair? Ay'a bir uzay istasyonu da yollanacak. Orada bir uzay istasyonu bulunacak. Bunu 2022 yılında aslında çok yakın bir süre sonra inşaatına başlayacak bilim insanları ve astronotların ilk ziyaretinin de 2026 yılında gerçekleşmesi planlanıyor. Peki hangi uzay ajansları gerçekleştirecek bu görevi? NASA, Amerikalıların Uzay Ajansı, ESA, Avrupa Uzay Ajansı, 22 Avrupa ülkesinin birleşiminden oluşuyor. JAXA, Japon Uzay Ajansı, JSA, Kanada Uzay Ajansı ve yine Rusya'nın Uzay Ajansı. Yine bakın uluslararası çapta bilim alanında yapılmış güzel bir işbirliği örneği görüyoruz. Ayın etrafında dolanan bir uzay istasyonunun inşaatı için. Yine gelecekte yapılacak önemli çalışmalardan biri de Mars 2020 gezici robotu. 8 tane robot yollandı bu zamana kadar Mars'a. Bunların 2 tanesi hala Mars yüzeyinde çalışıyor. Mars 2020'de 2020 yılında fırlatılacak ve 18 Şubat 2021 tarihinde Mars'ın yüzeyine iniş yapacak. Peki bu robot neden bu kadar önemli? Bakın bir robotik kolu var burada. Bu robotik kol Mars'ın toprağından bir örnek alacak. Bu örneği bir kapsüle, küçük bir kapsüle yerleştirecek ve bu kapsülü de Mars'ın yüzeyinde bir yere bırakacak. Daha sonraki gelecek projelerde bir uzay aracı gelip o kapsülü alıp dünyaya getirecek. Yani böylece ilk defa Mars toprağından bir örnek dünyaya getirilmiş olacak. Aynı zamanda Mars 2020 ile birlikte küçük bir helikopterde Mars'a yollanması planlanıyor. Bu helikopter Mars'ın yüzeyini tarayıp 2020 gezici robotunun inmesi için uygun alanlar belirleyecek. Yani gezici robotla birlikte çalışacak. Böylece ilk defa başka bir gezegende de küçük bir helikopter uçmuş olacak. Yine gelecekteki önemli projelerden biri de Europa Clipper. Güneş sistemi ile ilgili videomuzdan hatırlarsınız Europa Jüpiter'in dört büyük uydusundan biriydi ve buzlarla kaplı yüzeyinin altında sıvı su okyanusları bulunuyordu. İşte Europa Clipper da bu su dünyasına yolculuk yapacak. Europa uydusuna yolculuk yapacak. 2024 yılında fırlatılması planlanıyor. Su dünyaları, Güneş sistemindeki su dünyaları bizim için çok önemli demiştik. Europa Clipper da Europa'ya 45 yakın geçiş gerçekleştirecek ve bu yakın geçişlerde Europa'nın yüzeyini detaylı bir şekilde inceleme fırsatı yakalayacak ve su dünyasının detaylarına dair yeni bilgiler edinmemizi sağlayacak. Dolayısıyla bu da gelecekteki önemli projelerden birisi. Peki kısaca Türkiye'deki uzay çalışmalarına bakacak olursak, evet bizim uzaya yolladığımız bir astronotumuz yok. Ancak uzaya yolladığımız uydularımız bulunuyor. Dünyanın yörüngesinde dolanan uydular bunlar. İsimleri Bilsat, Rasat, Göktürk 2, Göktürk 1 ve TürkSat'lar da var. Gelecekte başka yerli uydular da tasarlanıyor. Onların da yine uzaya fırlatılması gerçekleştirilecek. Aynı zamanda Türkiye'deki çeşitli üniversitelerdeki gençlerin de büyük başarıları var.
Yurt dışındaki önemli model uydu yarışmalarında Türkiye'deki üniversiteler oldukça güzel dereceler elde ediyorlar. Burada mesela NASA'nın organizasyonunu yaptığı bir yarışmada ilk 20'ye giren Türkiye'deki üniversiteleri görüyorsunuz. Oldukça fazla sayıda, bakın kırmızı oklar bunları gösteriyor. Oldukça fazla sayıda başarılı projeler gerçekleştiren üniversiteden öğrenci kulüpleri de bulunuyor. Bu da dolayısıyla Türkiye'deki uzay çalışmalarına umutla bakmamızı sağlıyor. Evet, bugün sizlere uzay çalışmalarının geçmişinden, bugününden ve geleceğinden bahsettim. Yapılan önemli başarılı görevlerden bahsettim. Bir dahaki videomuzda da yıldızların yaşamından söz edeceğim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.